Arkadaşlar herkese merhaba. Her şey buraya kadarmış diyebilirim. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günü ve yılın son günü arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Canlara, yüzlerce çocuğa kulübe taşıdığımız, mama taşıdığımız, kurtuluş evine eşya taşıdığımız, ihbarlara koştuğumuz Karamelek maalesef e, istop etti. yedi yıldır beslemeden sonra ilk defa motoru yedik. E, bu dakikadan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü daha önceki arızalar başka arızalardı. Motor arızasını arabası olanlar bilir. Yüzlerce çocuğun hakkı maalesef şu dakikalar itibariyle bitti. Artık çekiciyi bir yere çekeceğiz. Ne yapacağımızı. Arkadaşlar herkese merhaba. Her şey buraya kadarmış diyebilirim. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günü ve yılın son günü arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Canlara, yüzlerce çocuğa kulübe taşıdığımız, mama taşıdığımız, kurtuluş evine eşya taşıdığımız, ihbarlara koştuğumuz Karamelek maalesef e, istop etti. yedi yıldır beslemeden sonra ilk defa